Sevgili gençler merhaba. Dersimizde fonksiyonların negatif ve pozitif olduğu aralıklarla ilgili örneklerimiz olacak. Örneğimizde yukarıdaki şekilde eksi 3,5 kapalı aralığında R'de tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre fonksiyonun negatif değerler aldığı en geniş aralığı bulmamız isteniyor. B şıkkında fonksiyonun pozitif değerler aldığı en geniş aralığı bulmamız isteniyor. C şıkkında ise 0,4 kapalı aralığındaki x değerlerinin görüntülerinin hangi aralıkta olduğunu bulmamız isteniyor. Sorumuzu bir alalım. Hemen bununla ilgili açıklamamız olacak. Hatta ben şöyle sayfayı çift alayım. İkisini bir arada göstermeye çalışayım size. Evet. Hemen şimdi şunun üzerinden inceleyelim bakalım. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin x ekseni üstünde kalan kısmında y büyüktür 0 olup fonksiyonun pozitif değerleri elde edilir. Yani bakın şimdi x ekseninin üst tarafı neresi? Şuradaki kısım, şu kısım x ekseninin üstünde kalıyor. Değil mi? X eksenimiz şu yatay eksen ve bir de şuradaki kısım x ekseninin üstünde kalıyor. Şimdi buradaki kısım <clears throat> y büyük 0 olacaktır ve fonksiyon pozitif değerler alacaktır. Aynı şey y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin x ekseninin altında kalan kısmı içinde y küçüktür 0 olup fonksiyonun negatif değerler aldığı söylenir. Yani şu alt tarafta kalan kısım, burası da negatif değerler alacak. O halde fonksiyonumuzda y eşittir fx fonksiyonunun negatif olduğu aralık x ekseninin altında kalan kısım olacak. Ve bakın şu kırmızı olan, taralı olan kısım, bakın x'imiz 2'den başlayacak, 5'e kadar gidecek ama 2 ile 5 dahil olmayacak. Çünkü fonksiyon x eşittir 2 noktasında negatif değer almıyor. 0 değerini alıyor. Ve aynı şekilde de 5 noktasında da, yani x eşittir 5 değeri içinde y eşittir 0 olduğu için hani negatif diyemiyoruz. O halde 2,5 açık 2,4 de açık aralığında değerler alacaktır. 5 değil de 4 olacak, pardon yanlış söyledim. 2,4 aralığında fonksiyonumuz ne olacaktır? Negatif değerler alacaktır. Peki x ekseninin üst kısmında kalan kısımda ise fonksiyon pozitif değerler alacak. Nereden başlayacak? Bakın eksi 3'ten başlayacak. Eksi 3'te dahil. Bakın şurası da içi dolu. Eksi 3'ten kaça kadar gideceğim? Götürdüğümüzde 2'ye kadar geleceğim değil mi? Bakın şurası 2. 2 dahil olmayacak. Çünkü fonksiyon 2 noktasında 0 değerini alıyordu. O halde eksi 3 kapalı 2 açık aralığında fonksiyon pozitif değerler alırken bir de 4 yine 4'te açık olacak. 4'te ne demiştik? Fonksiyon 0 değerini alıyordu.
Nereye kadar gidecek? 5'e kadar gidecek. Çünkü 5'te bitiyor fonksiyonun değer aralığı. O halde 4,5, 4'ten açık 5'ten kapalı aralığında da fonksiyon pozitif değerler alacaktır. <clears throat> C şıkkında da 0,4 kapalı aralığındaki x değerlerinin görüntülerinin hangi aralıkta olduğu bizden isteniyordu. 0,4 aralığına bakacak olursanız bakın 0'dan başlayıp 4'e kadar gidecek olan aralığımız. Peki bu aralıkta fonksiyonun aldığı en büyük ve en küçük değerler ne olacaktır? Fonksiyon sıfırdayken bakın burada aldığımız değerler içerisindeki en büyük değerimiz şurada 2 değerine ulaşacaktır. Öyle değil mi? 0,2 değeri. Burada da nereye kadar geleceğiz? 4'e kadar geleceğiz ama bu değerler içerisindeki en küçük değer bakın şurada. O da 3,-3. Yani fonksiyon en fazla 2 değerini alırken en az da eksi 3 değerini alıyor. O zaman değer aralığımız eksi 3'ten 2'ye kadar, eksi 3 de dahil 2 de dahil olacak şekilde eksi 3,2 aralığı olacakmış bizden istenen x değerlerinin görüntülerinin hangi aralıkta olduğu. <clears throat> Hemen bunu not alalım. Gelelim ilk sorumuza. Yukarıdaki y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre A şıkkında y eşit fx fonksiyonunun negatif olduğu aralıklar, B şıkkında da y eşittir fx fonksiyonunun pozitif olduğu aralıkları bulmamız isteniyor. Şimdi fonksiyonun negatif olduğu aralıklar x ekseninin altında kalan kısım olacak değil mi? Bakın şuradan başlayacağım, şöyle devam edeceğim. Nereye kadar? Eksi 3'e kadar. Nereden başlayacağım? Eksi 5'ten başlayacağım. Eksi 5 dahil bakın içi dolu. O halde bunun karşılığında eksi 5'ten başlıyorum. Tabii ki soldan sağa doğru gideceğim. Daima x ekseninin soldan başlayıp küçük değerini sağa doğru en büyük değerini yazacağım. En büyük değeri de kaç olacaktır? Eksi 3 ama eksi 3'te dahil olmayacağı için eksi 3'ü açık aralık olarak göstereceğim. Eksi 3'te dahil olsaydı 0 olurdu. Ama 0 negatif bir değer olmadığı için fonksiyonun negatif olduğu aralığı istediğinden dolayı eksi 5'te negatif ama eksi 3'e kadar olan kısım eksi 3 hariç değerler ne olacakmış? Negatif olacakmış. Peki fonksiyonun pozitif olduğu kısım. Yani bu sefer pozitif olduğu kısmı da üst kısım. Yani x ekseninin üstünde kalan kısım. Eksi 3'ten başlatacağım. Devam ediyorum bakın. X ekseni boyunca hareket ediyorum ama bu da tabii ki böyle bir eğri olduğu için şöyle salınım yaptı. Nereye kadar geldi? Eksi 3'ten 3'e kadar geldi. Eksi 3 ve 3 değerleri dahil olacak mı? Olmayacak. Çünkü eksi 3'te ve 3'te fonksiyon 0 değerini alıyor. O halde eksi 3 ile 3'ü açık aralık olarak yazıyorum. Ama tabii işim bitmedi daha. Çünkü 3'te 0 değerine ulaştı ama 3'ten sonra da fonksiyon yine pozitif değerler alıyor. Nereye kadar? 6'ya. Yani x eşittir 6'yı gördüğümüz zaman bakın fonksiyon yine pozitifte. O halde birleşim diyorum. 3'ten 6'ya kadar ama bu sefer 6 dahil olacak. Bizden istenen fonksiyonun pozitif değerler aldığı aralık bu şekilde gösterilecek.
Evet, aldıysak hemen diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre A şıkkında y eşit fx fonksiyonunun yine negatif olduğu aralık, B şıkkında da y eşittir fx fonksiyonunun pozitif olduğu aralığı bulmamız isteniyor. Fonksiyonun negatif değerler aldığı kısım ne dedik? X ekseninin alt tarafında kalan kısım değil mi? Yani şurası negatif değerler aldığı kısım. Nereden geliyor bakın dikkat edecek olursanız. Bu sonsuzdan geliyor. Yani bitirmemişler, bir yerde bitmemiş. Ha, eksi sonsuzdan geliyor. Nereye kadar? Eksi 3'e kadar geliyor ama eksi 3'te fonksiyon sıfır değerini aldığı için ben eksi 3'ü açık olarak göstereceğim. Demek ki fonksiyonun negatif değerler aldığı aralık eksi sonsuz virgül eksi 3 açık aralığıymış. Peki başka negatif değer yok. Artık pozitif olduğu değer aralıklarına bakalım. Peki pozitif olduğu kısımlar ise, bunu da şöyle gösterelim, yeşille göstereyim. Eksi 3'ten başladım. Bakın böyle devam ediyorum. Pozitif olduğu kısım yani x eksenin üst tarafında. Bu da sonsuza doğru gidiyor aslında bakın. Bu da sonsuza doğru gidiyor. Peki bu da ne olacak? Nereden başlıyoruz? Eksi 3'ten ama eksi 3'te 0 değerini aldığı için onu yine açık aralık olarak alıyorum ve sonsuza kadar gidiyor. O da eksi 3 virgül sonsuz tabii ki açık aralık olarak göstereceğim. Evet, aldıysak hemen geçiyorum. Diğer başlığımız artan, azalan ve sabit fonksiyon. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre fx fonksiyonunun artan, azalan ve sabit olduğu aralıkları bulmamız isteniyor. Şimdi artan, azalan fonksiyon nedir? Sabit fonksiyon nedir? Bunları bir hatırlatalım. Şöyle geçeyim. Evet. Fonksiyonumuz, bakın şimdi şöyle çizilen bir eğrimiz var. İki taraflı, yani her ikisi de x1 değerinde, bakın fonksiyon x1 iken fx1, x2 iken fx2 değerini alıyor. x1 x2'den küçük burada ve aynı zamanda fx1 de fx2'den küçük değer alıyor. Bu görünüyor zaten açıkça değil mi? Bakın x1 x2'nin solunda, fx1 fx2'nin altında. Dolayısıyla x1 küçük x2 için fx1 küçük fx2 oluyorsa o zaman bu fonksiyon artan fonksiyondur. Her iki grafikte de bu sağlanıyor. Dikkat edecek olursanız soldan sağa doğru giderken fonksiyonumuz bakın bir artışta, öyle değil mi? Yukarıya doğru harekette. Yukarıya doğru, sonsuza doğru giderken fonksiyon artıyormuş. Peki bunun tam tersini söylediğim zaman, yani x1 x2'den küçükken bu sefer tam tersi fx1 fx2'den büyük oluyorsa, Dikkat ederseniz x1, x2'nin solunda daha küçük ama fx1, fx2'nin üst tarafında bu sefer. Bir önceki grafiğe göre tam tersi olmuş. Yani fx1 yukarıda, fx2 aşağıda. Dikkat edecek olursanız soldan sağa doğru hareket ederken bu sefer bakın eğrilerimiz ne oldu? Aşağıya doğru bir düşüşe geçti. O zaman x1 küçük x2 iken fx1 büyüktür fx2 ise fonksiyon azalandır. Yani x1 x2 değeri küçükken, x1 x2'den küçükken görüntüleri bu sefer tam tersi oluyorsa, yani fx1 fx2'den büyük oluyorsa o zaman biz bu fonksiyona azalan fonksiyon adını veriyoruz. Peki sabit fonksiyon ne? Adı üstünde, yani hep sabit şekilde aynı değerde hareket eden bir fonksiyon. Yani her x1 x2 için burada x1 x2 almış, daha birçok x değeri için fonksiyon hep aynı. Yani fx1, fx2 bunlar hep birbirine eşit oluyorsa o zaman biz bu fonksiyona sabit fonksiyon adını veriyoruz. O halde yukarıdaki örneğimize bakacak olursak ne diyor? Hemen şöyle soru üzerinde de yine göstermeye çalışayım. Şöyle bakarsak daha düzgün olacak. Eksi 2,2 açık aralığında fonksiyon azalandır. Bakın eksi 2, 2 aralığı şu aralık. Yani şuradaki aralıkta dikkat ederseniz soldan sağa doğru giderken bir inişte. Burada eksi 2'den 2'ye kadar olan bu aralıkta fonksiyon azalandır. Peki 2,4 aralığında 2 ve 4 bu sefer kapalı dahil olacak burada. 2,4'te fonksiyon sabit bir fonksiyon. Fonksiyonun artan olduğu kısım, bakın şurada bu sefer artan. Onu da şöyle gösterelim. Bakın soldan sağa doğru giderken fonksiyon bir artışta, öyle değil mi? Bir de burada fonksiyon bir artışta. İki tane parçalı kısmı birleşimini göstereceğim. Eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar birleşim, 4'ten sonsuza kadar olan aralıkların birleşimi de fonksiyonun artan olduğu bölge olarak gösterilecek. Evet, anladıysak hemen geçiyorum ilk örneğimize. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonunun sabit olduğu en geniş aralığı bulmamız isteniyor. Ne diyeceğiz? Fonksiyonumuza bakalım. Sabit olduğu aralık. Nerede sabit? Burada sabit, değil mi? Bakın sabit değerler aldığı kısım burası. 2'den başlayacak, 5'e kadar gidecek. Demek ki 2,5 kapalı aralığında fonksiyon hangi değeri alıyor? Her zaman y eşittir 4 değerini alıyor. O zaman 2,5 aralığı fonksiyonun sabit olduğu en geniş aralıktır. Fonksiyon daima y eşittir 4, yani fx eşittir 4 değerini alıyor burada.
Evet, anladıysak hemen geçtim ikinci soruya. Yukarıda grafiği verilen y eşit fx fonksiyonunun azalan olduğu aralıktaki x tam sayılarının toplamı kaçtır? Fonksiyonun azalan olduğu kısma bir bakalım, inceleyelim. Buradan başlayıp bakın dikkat edecek olursanız bir iniş var. Burada azalan değil mi fonksiyonumuz? Şurada inişte. Nereye kadar? Buraya kadar. Bakın şu kısımda bir iniş var. Eksi 2'den başlayacak. Nereye kadar? 2'ye kadar. Tabii buna şuna çok dikkat edin. X ekseni üzerindeki noktalara bakacaksınız. Y üzerinde değil. X eksenindeki noktalar. Yani eksi 2'den 2'ye kadar olan aralıktaki fonksiyonumuz neymiş? Burada azalan bir fonksiyon. Peki bu aralıktaki x değerlerinin toplamı. Eksi 2, 2 açık aralığındaki x değerleri eksi 1 var, 0 var ve 1 var. Tabii ki toplamları ne olacaktır? 0 olacaktır. Bizden istenen. Evet, aldıysak hemen bunu da geçiyorum. Yine artan azalan ve sabit fonksiyonla ilgili ikinci tip örneğimiz var. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre grafiğin eksenleri kestiği noktaları bulunuz. 2. Fonksiyonun pozitif ve negatif değer aralıklarını bulunuz. 3. Fonksiyonun artan ve azalan olduğu değer aralıklarını bulunuz. 4'te ise fonksiyonun eksi 5,8 açık aralığındaki maksimum ve minimum değerlerini bulmamız isteniyor. Evet, soruyu aldıysak yine ben şöyle iki sayfayı bir arada görebileceğimiz şekilde yakınlaştırayım. Böyle bakalım. Evet, şöyle daha rahat görebileceğiz. Bir fonksiyonun grafiğinin x ekseni üzerinde kalan kısımlarda pozitif değerli, x ekseninin altında kalan kısımlarda ise negatif değerli olduğunu az önce söylemiştik. O halde grafiğin y eksenini kestiği noktalar, şimdi ilk önce grafiğin eksenleri kestiği noktaları bulmamız isteniyordu. Neler var? Bakın eksenleri kestiği noktalar. Şurası eksi 5,0, şurası 1,0, şurası 8,0 ve bir de şurada değiyor. Bakın o da 0,-1. Öyle değil mi? 0,-1 y eksenini kestiği nokta şurası. Eksi 5,0, 1,0 ve 8,0'da x eksenini kestiği 3 tane nokta. Bunları bulduk. İkinci maddede fonksiyonun pozitif ve negatif değer aralıklarını bulmamızı istiyor. Fonksiyonun pozitif olduğu kısım x ekseninin üst tarafındaki olan kısımlar değil mi? Yani şuradaki değer bakın eksi sonsuzdan eksi 5'e kadar geliyor. Eksi 5 açık aralık olacak şekilde. Sebebi eksi 5'te fonksiyon 0 değerini aldığı için pozitif değer almaz.
Aynı şekilde 1'den 8'e kadar olan kısımda 1 ve 8'de yine fonksiyon 0 değerini aldığı için 1 ve 8 noktalarını dahil etmeyeceğim. O halde 1'den 8'e açık aralık olarak fonksiyonun pozitif değer aldığını söyleyebilirim. Bakın şu kısım gördüğünüz gibi burası pozitif değer alıyor. Peki negatif değer aldığı kısım ise x ekseninin neresinde kalacaktı? Alt tarafında kalan kısımlar. Yani şuralar değil mi? Bakın bir şurası var gördüğümüz. Nereden başlayacak? Eksi 5'ten başlayacak 1'e kadar. Tabii ki eksi 5 ve 1 dahil olmayacak. Yine 0 olduğu için bu x değerlerinde. Yani eksi 5,1 açık aralığında fonksiyon azalan, negatif değerli fonksiyonumuz 8 virgül sonsuz aralığında da yine negatif değerli olacaktır. Negatif olduğu aralıkları bu şekilde bulmuş olduk. Peki üçüncü maddede fonksiyonun artan ve azalan olduğu değer aralıkları bulmamız isteniyor. Şimdi fonksiyonun artan olduğu kısım, dikkat edecek olursanız şurada bir tırmanış var. Bir tek artan olduğu kısım burası. Onun haricindeki kısımlarda azalan. Neden? Bakın şuradan başlıyor. Öyle değil mi? Eksi 1'den başlayacak. Kaça kadar? 4'e kadar. Bakın şöyle bir tırmanış söz konusu. Eksi 1'den şuradan 4'e kadar bir tırmanış söz konusu. Eksi 1,4 açık aralığında fonksiyon neymiş? Artan fonksiyon. Peki azalan olduğu kısım ise eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar gelecek. Bakın ilk kısım. Burada bir azalanlık söz konusu. Çünkü aşağıya bir iniş var. Ve diğer iniş de burada. Nereden? 4'ten başlayacak sonsuza kadar. Yani 4 virgül sonsuzda da fonksiyon yine azalan olacak. Üçüncü maddeyi de tamamlamış olduk. <clears throat> Gelelim dördüncü maddeye. Eksi 5,8 aralığında. Eksi 5 buradan başlıyor, 8 burada. Bu aralıkta tabii bir salınım yapıyor. İniyor, çıkıyor. Minimum ve maksimum değerleri aslında görebiliyoruz. En az aldığı değer fonksiyonun eksi 4, en fazla aldığı değer ise 6'dır değil mi bakın? En aşağı burada en dip eksi 4 değerine ulaşmış. Yani eksi 1'deyken fonksiyon eksi 4 değerine ulaşmış. Fonksiyon x eşittir 4'te ise 6 değerine ulaşmış. Demek ki maksimum değeri 6 ve minimum değeri de eksi 4'müş fonksiyonumuz. Evet, aldıysak bunu da hemen geçelim ilk örneğimize. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. A şıkkında fonksiyonun eksi 5 virgül eksi 3 aralığında pozitif değerli ve azalandır diyor. Şimdi bakalım eksi 5 3 aralığında fonksiyon bir kere pozitif değerler de alıyor, negatif değerler de alıyor. Artan da oluyor, azalan da oluyor. Yine artan oluyor. Yani pozitif değerle azalan değil. Bu yanlış. Bu gitti. Fonksiyon 3 virgül sonsuz aralığında. Yani 3'ten sonsuza doğru fonksiyon bir artışta dikkat ederseniz ama burada azalan diyor. O zaman bu da yanlış.
C'ye bakalım. Grafiğin eksenleri kestiği noktaların koordinatlarının toplamı eksi 12 diyor. Eksenleri kestiği noktalar, x eksenini kestiği noktalar şöyle 3 tane nokta var. Hemen onları söyleyeyim. Eksi 5,0 noktası, eksi 3,0 noktası ve 3,0 noktası. Y eksenini kestiği nokta ise 0,-3 noktası. Bunların koordinatlarının toplamını istiyor. Yani eksi 5, sıfırları yazmama gerek yok. Eksi 3, artı 3, bir de eksi 3 de burada var. Şunlar toplanınca, bunlar 0 oldu toplanınca burası eksi 8 oldu. Ama eksi 12 diyor. Yanlış oldu. Bakın eksi 8, eksi 12 bu da yanlış. <clears throat> D şıkkına bakalım. Fonksiyonun eksi 5,3 açık aralığındaki maksimum değerleri ile minimum değerlerinin çarpımı 6'dır diyor. Eksi 5'ten 3'e kadar fonksiyonun aldığı maksimum değer bakın 2 değeri. Hemen onu yazalım. Maksimum 2 değerine ulaşıyor. Şurada tepe değeri 2'ye. Peki minimum? Minimum da yine şu aralıkta en az eksi 3 değerine ulaşıyor. Peki bu ikisi 2 ile eksi 3'ün çarpımı da eksi 6'dır. Ama 6 diyor. O zaman bu da yanlış. O zaman doğru olan seçenek bu. Fonksiyonun 6,7 aralığında pozitif değerli ve artandır. 6,7 bakın burada gözükmüyor ama yani şuralarda bir yerde 6 burasıysa 7 de burası. Fonksiyon nasıl? Yukarıya doğru tırmanışta. Yani 6'dan 7'ye giderken fonksiyon tabii ki artan olacak ve aynı zamanda x ekseninin üst tarafında yer aldığı için de fonksiyonumuz hem pozitif değerli hem de artan olacaktır. Yani cevabımız E şıkkı. Evet, aldıysak hemen geçelim. Şimdi dersimizin son sorusu. Şöyle ikinci sorumuz. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Grafiğin x eksenini kestiği noktaların apsislerinin toplamı 1'dir. X eksenini kestiği noktalara bakalım bir öncelikli olarak. Bunların apsislerini toplayacağım. Birinci noktamız eksi 3,0. İkinci noktamız eksi 1,0. Ve üçüncü noktamız da 5,0. Apsislerinin toplamı bizden isteniyordu. Yanlışlık yapmayalım. Eksi 3 var, eksi 1 var, 5 var. Eksi 4, 5. Topladığımız zaman şöyle artı diyelim. Hatta şuraya da araya da artı yazalım. Kaç olacaktır? 1 olacaktır. Evet, bu doğru. Toplam 1 çıktı. Sıfırları almadım dikkat ederseniz. Fonksiyonun sabit olduğu 3 farklı x tam sayısı vardır diyor. Sabit olduğu kısım sadece şurası, bakın dikkat edecek olursanız. Ne var? 1 var. Tabii ki 2 var, 3 var. Evet. 1, 2, 3. 3 tane farklı. Doğru. Bu da doğru.
Eksi 8, eksi 7 açık aralığındaki fonksiyon pozitif değerli ve azalandır. Evet, eksi 8, eksi 7 bakın şuralarda bir yerde olacak değil mi? Eksi 8, eksi 7 buralarda fonksiyon da böyle iniyor. Fonksiyon pozitif değerli ve aynı zamanda inişe geçtiği için azalan. Bu da doğru. Peki D şıkkında eksi 3,5 aralığında. Bakalım bir eksi 3'e. Eksi 3'ten 5'e kadar bir inişte, bir çıkışta, bir inişte. O zaman bu aralıkta maksimum değeri 5'tir diyor. Şimdi indi, minimum değerine ulaştı. Eksi 2 ama maksimum değeri çıktık çıktık. Abi 5 değil. Yukarı çıkıyor daha. Bakın 6. Maksimum değeri 5 değil ki 6'dır. O zaman yanlış olan seçenek D seçeneği değil mi? Bizden istenen yanlış olan seçenek D. Yine E'ye de bir bakalım. 5 virgül sonsuz açık aralığında fonksiyon azalandır diyor. Evet, 5'ten sonra fonksiyon dikkat ederseniz inişte. O zaman bu fonksiyon bir azalan fonksiyon. Negatif değerli ve azalan burası. Bu gene doğru olacaktır. Evet, böylece fonksiyon, bugünkü dersimizde, bu dersimizde artan, azalan ve sabit fonksiyonlarla ilgili örneklerimiz oldu. Yine fonksiyonların negatif ve pozitif olduğu aralıkların nasıl bulunduğuna dair örnek uygulamalarımız oldu.